Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle selamlar, sevgiler. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle çok lezzetli, pamuk gibi yumuşacık, enfes bir çörek yapacağız. Sıcak bir bardak çayın yanında böyle damaklara şölen olan bu güzel çöreğimizi nasıl yapmışız? Buyurun hep beraber geçelim, görelim nasıl yapmışız. Öncelikle karıştırma kabımıza bir buçuk su bardağı kadar ılık sütümüzü alıyoruz. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Bir küçük fincan sıvı yağımızı, iki yumurtamızı, e, sarısının birini daha sonra kullanacağız. üç dolu dolu yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir yemek kaşığı kadar da instant mayamızı kabımıza alıyoruz, karıştırma kabımıza. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz ve azar azar unumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. beş beş buçuk su bardağına yakın un kullandım değerli izleyicilerim. Undan una, yumurtadan yumurtaya fark edebilir. Şöyle kulak memesinden bir iki derece yumuşak olacak hamurumuz. Lütfen unumuzu temkinli kullanalım. Hamurumuzu toparladıktan sonra şöyle on on beş dakika kadar ağzını kapatıp biraz bekletelim. Daha sonra yine yoğuralım birkaç dakika. Ağzını kapatalım ve bu sefer tamamen mayalanmaya bırakalım hamurumuzu ılık bir ortamda. Hamurumuz orada mayalanırken biz de iç harcımızı yapalım. Şöyle iki yüz iki yüz elli gram kadar labne peynirimizi ya da süzme yoğurdumuzu bir kaba alalım. iki tepeleme yemek kaşığı pudra şekeriyle güzel bir şekilde karıştıralım. Bu bizim çöreğimizin iç harcı olacak. Evet, mayalanmış hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Çöreğimizin yapımına geçiyoruz. Hafifçe tezgahımızı unluyoruz. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Fazla mayasını söndürmeden küçük mandalinalar şeklinde parçalara bölüyoruz ve bezelere alıyoruz hamurumuzu. Böyle çok iri değil, küçük mandalinalar şeklinde olsun lütfen bezelerimiz.
Bezelerimizi tezgahımıza alıyoruz. Bu arada tepsimize yağlı kağıt serdik, hazır hale getirdik. Bezelerimizi böyle pasta tabağından biraz daha küçük olmak üzere açıyoruz. Birer tatlı kaşığı kadar hazırladığımız iç harcından kenarlarına iliştiriyoruz. Büküyoruz. Sıkı bir şekilde kenarını bastırıyoruz. Uçlarını şeritler halinde kesip rulo haline getiriyoruz. Bu şekilde bütün bezelerimizi hazırlayıp tepsimize dizeceğiz. Tepsimize dizerken çöreklerimizi böyle sıkı sıkı yan yana dizelim değerli izleyicilerim. Hemen hemen birbirine değsin e, hamurlarımız. Bakın bu şekilde tepsimize yan yana diziyoruz. Ve üzerini kapatıp en az iki katına çıkıncaya kadar tepsi mayası aldırıyoruz. Bu arada bir yumurta sarımız vardı. Bir yemek kaşığı kadar sütle karıştırdık. Çöreklerimizin üzerine bu şekilde yumurtamızı süreceğiz. Evet, hemen hemen iki katına çıkan çöreklerimizin üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. Her bir yanına gelmesine dikkat edelim. Bu aralarına da sürmeye özen gösterelim. Ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Altı üstü nar gibi kızarıncaya dek. Evet, doğru fırına. Bu arada çöreklerimizin üzerine gelecek olan sosu hazırlayalım. Şöyle üç yemek kaşığı kadar sütümüzün içine yeterince pudra şekerimizi alalım. Şöyle akışkan, çok fazla koyu olmayan akışkan bir sos elde edelim değerli izleyicilerim. Bakın azar azar pudra şekerini ekleyerek bu kıvama getirelim lütfen. Güzelce de karıştıralım, iyice erimiş olmasına dikkat edelim.
Evet, misler gibi kokular saçarak çöreğimiz bizlerle buluştu. Fırınımızdan çıktı. Kokuları anlatmam mümkün değil değerli izleyicilerim. Çöreğimizin ilk sıcağı çıkmadan evvel ağzını kapatıyoruz. Şöyle on on beş dakika kadar dinlenmesini sağlıyoruz. Dinlenen çöreğimizin üzerine sosumuzun hemen hemen hepsini sürüyoruz. Dengeli bir şekilde sürmeye özen gösterelim lütfen. Her tarafına gelebilecek şekilde. Sosumuzu sürdükten sonra ağzını kapatmıyoruz çöreğimizin ve en az yarım saat servis etmeden önce dinlendirelim lütfen. Yarım saatin sonunda ister çayın yanında ister kahvenin yanında muhteşem, e, eşlikçi olacak olan bu güzel çörekleri afiyetle tüketebiliriz. Evet, bu pamuklar kadar yumuşacık harikulade çöreğimizin doku testine de geçeceğiz şimdi hep beraber. Bakın, misler gibi yumuşacık, adeta kendiliğinden, e, bölünüyor. Gerçekten damaklara şölen olan bu güzel çöreği siz değerli izleyicilerime ısrarla öneriyorum. Evet, tarifimi buraya kadar izleyen siz sevgili izleyicilerim, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve gelecek tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet sevgili takipçilerim, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.